Herkese merhaba. Bugün farklı bir çerez atıştırmalık tarifi vereceğim. Doğuda yaşayan, Kars Erzurum yöresinde yaşayan insanlar bunu bilir. Biz buna kavurga deriz. Akşamları çok basit bir şekilde yapıp hemen yiyebileceğiniz, çayın yanında gerçekten çekirdekten, fındık fıstıktan daha da lezzetli olabileceğine inandığım bir tarif. Şimdi ilk hazırladığımız kavurgaları böyle soğumasın, beraberce daha da gevrekliğini korusun diye şöyle bir sofra bezinin arasına alıyoruz ve üzerini kapatıyoruz. Şimdi yenisini yapmaya başlıyoruz. Büyük gözlü ocağın altı iyice açık bir şekilde yarma dediğimiz buğdayı döküyoruz ve sürekli kavurarak, çevirerek onun istenen kıvama gelmesini sağlıyoruz. Evet, ocağın altını iyice açtık. Erzurum'da kış akşamları köylerde çok sık yapılan bir çerez. Biz de bu geleneği yaşatmak istiyoruz ve sizlere de gösterip tanıtmak istedim. Yapımı çok kolay. İhtiyacınız olan sadece bir tava, bir spatula ve aşurelik buğday. Paketi gördünüz. Hani burada marka ismi vermek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama BİM'in buğdayları güzel sonuç veriyor bunda. O yüzden onu deneyebilirsiniz. Çünkü her buğdaydan aynı sonucu alamayabilirsiniz. Nem oranı, buğdayın cinsi de bunun lezzetinde fark oluşturur. Ama sonunda gerçekten çayla yiyeceğiniz çok kıtır kıtır lezzetli bir atıştırmalık oluyor. Evet, mısır gibi patlamaya başladılar, görüyorsunuz. Sürekli kavurmamız lazım. Yaklaşık bir 6-7 dakika içerisinde kavurgamız hazır oluyor. Şu anda çıtırtıyı da duyuyorsunuz. Birazdan zaten hemen rengi dönecek ve anlayacaksınız pişme derecesini. Evet, bakın rengi bayağı döndü. Çok lezzetli, çıtır çıtır avuç avuç yiyebileceğiniz alternatif bir çerez. Çok da sağlıklı. Buğday yani sonuçta içinde hiçbir katkı maddesi yok, kimyasal yok, tuz yok, yağ yok. Sadece bildiğimiz buğdayı son derece gevrek bir çerez haline getiriyoruz.
En son aşamada bunlar iyice çat çat patlamaya başladığında altını biraz kısın ki her taraf eşit şekilde kavrulsun, yanmanın da önüne geçelim. Evet, ocağı kapattık. Şu anda rengi görüyorsunuz. Ben iyice bir yaklaştırayım rengi anlamanız için. Bakın. Evet, bunu da şöyle bir sallayıp tekrar kavurduğumuz diğer buğdayların, yani kavurgaların yanına alıyoruz. Ve bizim akşam çay yanında tüketeceğimiz çerezimiz hazır. Umarım denersiniz. Afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun ve zil tuşunu aktifleştirin.